Müdürüm, Ekrem geliyor.
Yine iş için geliyordur, sakın içeri alma.
Tamam müdürüm.
Müsaade etsene ya, içeri gireceğim.
Vallahi Ekrem, kusura bakma. Müdür seni içeri almamamı söyledi.
Ne demek alma dedi ya? Ben müşteri değil miyim? Alışveriş yapacağım.
Ha, alışveriş mi yapacaksınız? O zaman tabii buyurun, hoş geldiniz. Tekrardan hoş geldin. Nasıl yardımcı olayım? Ne vereyim şimdi sana?
Sen git, müdürün gelsin. Ben müdürümden alışveriş yapacağım.
Tabii hemen çağırayım. Müdürüm, Ekrem altın alacakmış. Senin ilgilenmeni istiyor.
Ekrem, bizim Ekrem.
Evet, evet, evet.
Altın alacakmış. Yok daha neler. Bakalım.
Nasılsın eski müdürüm?
İyiyim Ekrem.
Altın alacağım.
Ne kadar istiyorsun?
Senin o kovmuş olduğun fakir ama gururlu genç var ya. Şimdi senden alışveriş yapacak. Ver bakayım bana oradan 0,25 gram.
0,25.
Evet müdürüm, beğenemedin mi? Ama sen beni kovmasaydın buradan kazandığım bütün parayla altın alacaktım. Gene burası kazanacaktı. Kovduğun için bak gene kaybettin, gördün mü? Alayım gramı.
Al bakalım Ekrem 0,25 gramı.
Sağ ol eski müdürüm. Müdürüm. Gene beni işe alsan. Vallahi bütün kazandığım parayla buradan gene altın alacağım.
Yok yok Ekrem. Sen git bildiğin işi yap. Zeytin peynir sat kardeşim.
Müdürüm, beni bir kez daha kaybettiniz şimdi.